Lay la la lay, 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 lay la la lay. Canımı canına katarcasına, ömrümü uğruna harcarcasına, deliler gibi aşığım sana. İlle de sen Bursa, ille de sen. Sensizlik çok zor, biliyor musun? Sana olan aşkımı görüyor musun? Teşkilatın sesini duyuyor musun? İlle de sen Bursa, ille de sen. Lay la la lay, lay la la lay, lay la la lay, lay la la lay, lay o, o, o. Canımı canına katarcasına, ömrümü uğruna harcarcasına, deliler gibi aşığım sana. İlle de sen Bursa, ille de sen. Sensizlik çok zor, biliyor musun? Sana olan aşkımı görüyor musun? Teşkilatın sesini duyuyor musun? İlle de sen Bursa, ille de sen.